Biliyoruz ki hukuk ve teknoloji kesişimi senin için önemli bir alan. Bugün zamanda biraz geriye gidelim diyorum.
Evet, nereye gidiyoruz?
Bu alandaki heyecanın, hani o ilk kıvılcımların çıktığı zamanlara. Elimizde Richard Susskind'in ta 1986'da yazdığı bir makale var.
Aa, evet. Hukukta Uzman Sistemler bayağı temel bir metindir o.
Aynen öyle. O zaman için, yani düşününce devrimci sayılır. Peki misyonumuz ne? Susskind o zaman ne görmüş, ne öngörmüş, bugüne ne gibi dersler var? İşte bunlara bir bakalım diyoruz. Senin için en can alıcı noktaları yakalayalım.
Harika olur, başlayalım o zaman.
Hemen konuya girelim. Şimdi yapay zeka, AI diyoruz ya, bu genel bir şemsiye terim aslında, değil mi?
Evet, çok geniş.
İnsan gibi düşünen, öğrenen makineler falan ama Susskind'in odaklandığı şey daha dar, daha spesifik, uzman sistemler.
Hı hı.
Bunlar neydi tam olarak? Hani o zamanlar LEXIS falan vardı diyorlar. Onlardan farkı neydi bu uzman sistemlerin? Sadece kelime aramaktan ibaret değildi herhalde.
Kesinlikle değildi. Çok temel bir fark var aslında. Dediğin gibi LEXIS gibi sistemler vardı.
Evet.
Evet. Ama onlar devasa bir kütüphaneci gibiydi biraz.
Yani.
Yani sen bir soru soruyordun, o sana belki yüzlerce, binlerce ilgili olabilecek belge getiriyordu önüne. Ama hangi belgenin senin o anki hukuki problemine tam olarak uyduğunu söylemiyordu. Ya da oradaki kuralı nasıl yorumlaman gerektiğini.
Anladım. Sadece malzeme veriyordu.
Aynen, ham bilgi yığını. İşte uzman sistemlerin vaadi çok daha başkaydı. Belirli bir alanda mesela diyelim ki vergi hukuku veya haksız fiil, o alanda sanki deneyimli bir avukat gibi, bir uzman gibi akıl yürütebilen bir yazılım da hedef.
Evet.
Sana sadece belgeyi değil, bir nevi şu yolu izlemelisin çünkü hukuki dayanaklar şunlar diyebilen bir sistem.
Vay canına.
Bilgiyi sadece bulmuyor, işliyor, yorumluyor ve bir sonuca bağlıyordu.
Kulağa müthiş geliyor. Yani 1986 için bayağı iddialı. Peki, Susskind'e göre ideal, hani olması gereken bir hukuki uzman sistemin özellikleri nelerdi? Makalede nasıl bir tablo çiziliyor?
Susskind birkaç tane kilit noktaya parmak basıyor. Birincisi, bu sistemler çok geniş değil, daha dar, belirli bir hukuk alanına odaklanmalıydı. Hani her şeyi bilen değil de bir konuda derinleşen uzmanlar gibi.
Mantıklı.
İkincisi ve bence bu çok kritik, sadece biçimsel bilgiyi yani kanunları, içtihatları değil, aynı zamanda o alandaki usta avukatların tecrübelerini, pratik bilgilerini, yani sezgisel, heuristik dediğimiz o incelikleri de içermeliydi.
O biraz zorlayıcı kısım gibi duruyor.
Kesinlikle. Ve belki de en önemlisi şeffaflık ilkesi.
Yani sistem bir sonuca vardığında neden o sonuca vardığını, hangi kuralları, hangi bilgileri kullanarak o adımları attığını kullanıcıya açıklayabilmeliydi.
Anladım, yani bir kara kutu gibi olmamalı. Cevap bu deyip bırakmamalı.
Aynen öyle. Cevap bu çünkü adımlar şunlardı diyebilmesi gerekiyordu. Güven için bu şart tabii.
Peki o dönemki denemeler nasıldı? 1986 itibariyle yani makalede Taxman, LDS gibi bazı projelerden bahsediliyor. Bu ideale ne kadar yaklaşabilmişlerdi?
İşte orada işler biraz daha, nasıl desem, karmaşıklaşıyor. Susskind bu ilk sistemlerin evet umut verici olduğunu söylüyor ama özellikle o sezgisel bilgiyi, yani uzmanların tecrübeye dayalı pratik bilgisini yakalamakta ve kullanmakta çok zorlandıklarını belirtiyor.
Aman. Tahmin ettim.
Bir uzmanın yılların deneyimiyle geliştirdiği o içgörüyü, hani bu tür davada genelde şöyle bir yol daha iyi sonuç verir gibi bilgileri makineye aktarmak o zamanın teknolojisiyle çok çok zordu.
Evet.
Şeffaflık ve sistemin kolayca güncellenebilmesi gibi konularda da tam istenen seviyede değillerdi. Yani potansiyel büyüktü ama önlerinde ciddi engeller vardı.
Peki bu engeller sadece teknik miydi? Yani daha iyi bilgisayarlar, daha iyi algoritmalar olsa çözülecek şeyler miydi? Yoksa işin daha derin bir boyutu mu vardı? Susskind'in hukuk felsefesine, yani jurisprudense yaptığı vurgu burada mı devreye giriyor?
Tam üstüne bastın. Aynen öyle. Susskind'in bence makaledeki en çarpıcı tespiti buydu. Sorun sadece daha iyi kod yazmak, daha güçlü makineler yapmak değildi. Asıl sorun, hukukun doğasını ve hukuki akıl yürütmenin kendisini yeterince anlamamaktı.
Yani nasıl bir bağlantı kuruyor?
Şöyle, bir uzman sistemin hukuki bilgiyi temsil etmesi ve hukuki çıkarımlar yapması aslında çok derin hukuk felsefesi sorularını gündeme getiriyor. Hukuk kuralları nasıl yapılandırılır? Norm dediğimiz şey nedir? Hukuki akıl yürütme sadece basit, tüm dengelimsel bir mantık mıdır? Yani eğer X ise o zaman Y olur demek yeterli mi hukukta?
Genelde yetmez sanırım.
Pek yetmez. Özellikle H.L.A. Hart'ın meşhur açık doku, open texture kavramını düşünelim. Dilin doğası gereği kelimeler ve kurallar her zaman her durumu net bir şekilde kapsayamaz. Hep bir belirsizlik, bir gri alan kalır.
Evet, o meşhur konu.
İşte bu gri alanlarda nasıl karar verilecek? Bir olgunun belirli bir kuralın kapsamına girip girmediğini nasıl sınıflandıracağız? Mevcut sistemler genelde bu açık doku problemini çözmekte yetersiz kalıyordu. Daha çok net, belirli kurallarla çalışabiliyorlardı.
Vay be! Yani 1986'da bile yapay zekanın hukukta sadece bir teknoloji değil, aynı zamanda bir felsefe, bir teori problemi olduğunu görmüşler.
Mesele sadece kuralı makineye ezberletmek değil.
Değil. Asıl mesele kuralın yorumunu, belirsiz alanlarda nasıl uygulanacağını, o akıl yürütme sürecini modellemek.
Çok ilginç.
Kesinlikle. Susskind diyor ki, sağlam bir hukuk teorisi temeli olmadan sadece bilgisayar bilimleriyle bu işin üstesinden tam olarak gelemezsiniz. Hukuki tümden gelim, tümevarım, analoji vesaire anlamadan gerçekten akıllı denilebilecek bir hukuki uzman sistem yaratmak çok zor. Hatta belki imkansız.
Çok net bir uyarı aslında.
Evet, hayat ve hukuk her zaman siyah beyaz değil, o gri alanları yönetmek asıl maharet. Makinalar o zamanlar buna pek hazır değildi.
Peki, o zaman toparlayalım biraz. Bu 1986 tarihli makaleden, Susskind'ın o zamanki analizinden, senin için, bizim için bugüne kalan en önemli mesaj nedir? Hukukta uzman sistemlerin vaadi neydi ve Susskind'ın temel uyarısı neydi özetle?
Vaat gerçekten büyüktü. Hukuki uzmanlığı, bilgiyi daha erişilebilir kılmak, belki standartlaştırmak, tekrarlayan rutin işleri otomatize etmek, hatta hukukçular arasındaki aşırı uzmanlaşmanın getirdiği kopuklukları bir nebze gidermek. Bunlar büyük potansiyellerdi.
Hı hı.
Ama Susskind'ın uyarısı da bir o kadar net ve önemliydi. Bakın, bu iş sadece teknolojiye, kodlamaya yatırım yaparak olmaz. Hukukun kendisinin ne olduğunu, avukatların, hakimlerin nasıl düşündüğünü, dilin ve yorumun bu süreçteki kritik rolünü derinlemesine anlamadan yapılacak sistemler yüzeysel kalmaya mahkumdur.
Yani teori olmadan pratik eksik kalır diyor.
Aynen öyle. Ve bu ders bence 1986'da ne kadar geçerliyse, bugün gelişmiş yapay zeka modelleriyle uğraşırken de o kadar, belki daha da fazla geçerli.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Susskind'in o zaman işaret ettiği o temel zorluklar, hukukun sadece katı kurallardan ibaret olmadığı, yorum ve belirsizlik içerdiği gerçeği bugün bile yapay zeka ve hukuk tartışmalarının tam merkezinde duruyor gibi.
Kesinlikle öyle.
Peki, o zaman sana ve dinleyicilerimize son bir düşünce egzersizi bırakalım. Şunu bir hayal edelim. Bir gün Susskind'in belki de hayalini kurduğu gibi sadece net kuralları değil, aynı zamanda o açık dokuyu, belirsizlikleri, hatta bir uzmanın o tarif etmesi zor sezgisini gerçekten modelleyebilen bir yapay zeka geliştirmeye başardık diyelim. Sence böyle bir teknoloji bizim adalet anlayışımızı, bir davaya bakma şeklimizi, hukuki muhakemeyi nasıl kökten değiştirirdi?
Üzerine düşünmek lazım.